Düşman görüldü.
Ne oluyor lan? He?
Sokağı gözetliyorum.
Defterle mi?
Evet. Kıvırınca dürbün gibi oluyor.
Senin kafanı.
Bir işe yarıyor mu bari?
Sana ne lan gevşek?
Üzülme Akın. Yumak bu. Bir yerde oyuna dalmıştır. Çıkar gelir birazdan.
Tabii efendim.
Hmm, şimdiye kadar bir ipucu bulmuş olmalıydık.
Adam haklı.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım.
Kamil.
Sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Vay be.
Her bilgi önemli amcacığım.
Niye?
Belki size belli etmediği bir sıkıntısı vardı yumağın.
Niye?
Peki sabah bahçe kapısı açık mıydı?
Niye?
Yeter lan yeter!
Hmm, hatırlayamadım şimdi. Hep ne fark eder?
Bağırma lan milletin içinde.
Sabahın o saatinde sokaktan ya simitçi geçer
ya da balıkçı.
Simitçi olsa
oh my God!
Diye bağırırdı.
Evladım.
Mal mısın sen ya?
Elinde olta vardı diyorum. Terzi olacak hali yok ya.
Sonuçta terziler de öyle sokakta gezmez zaten.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Merhaba kardeş.
Ee, pideler nerede?
Arkadaş sanki bilmiyorsun.
Ne anlatıyorsun be abla gözünü
Hayri sen beni mi sınıyorsun? Pide kalmadı. E bitti. Yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Sahura lazım.
E tamam işte gelince alırsın.
Ah, ah, ay, Kamil bunlar ne?
Lahmacun.
Allah Allah.
Kamilciğim ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Lahmacun. Onlar satılmıyor.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Paran var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Kamil!